Muğla'nın Marmaris ilçesinde güzellik merkezi işleten kırk yaşındaki Yasemin G., iş ortağı Sevim D ile yaşadığı anlaşmazlık sonucu şantaj suçlamasıyla tutuklandı. İddialara göre ortaklıktan ayrılmak isteyen Sevim D'ye gizli kamera görüntüleriyle şantaj yapan Yasemin G., çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay yirmi bir Ekim iki bin yirmi dörtte imzalanan üç milyon beş yüz bin T L'lik ortaklık sözleşmesiyle başladı. Ancak ilerleyen süreçte Sevim D ortaklıktan çekilmek istediğini belirtti ve ödediği paranın iadesini talep etti. İddialara göre Yasemin G, ortağı Sevim D'yi tanıştırdığı A S isimli bir erkekle kendi ofisinde sık sık buluşmalarına izin verdi ve ofise gizli kamera yerleştirdi. Sevim D'nin görüntülerini kaydeden Yasemin G, ortağının ayrılmak istemesi üzerine görüntülerle şantaj yaparak parayı geri almayacağını bildirdi. Gerginlik Sevim D'nin eşi H D'ye görüntülerin gönderilmesiyle daha da tırmandı. Sevim D, yaşadığı baskı üzerine Yasemin G hakkında suç duyurusunda bulundu. Marmaris Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında otuz Nisan'da güzellik merkezine yapılan baskında gizli kamera ve cep telefonundan şantaj görüntüleri tespit edildi. Gözaltına alınan Yasemin G çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay ilçede büyük yankı uyandırırken soruşturma çok yönlü olarak devam ediyor.